Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, değerli Sarıgöllüler, yaşamaz ölümü, ölümü göze almayan, zafer göz yummadan koşana gider. Bayrağa kanını alıç almayan, gözyaşı boşana boşana gider. Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri. Zafer dedikleri kahraman peri, susan da kaçar da coşana gider. Bu yolda herkes bir ey delikanlı, diriler şerefli, ölüler şanlı, yurt için dövüşen başı dumanlı, her zaman bu şandan o şana gider. Faruk Nafiz Çamlıbel'in Zafer Türküsü dizeleriyle yine bir dört Eylül sabahında mutluyuz, heyecanlıyız. Biz bugünün heyecanını doksan dört yıldır artan bir coşku ve gururla yaşıyoruz. Savaş yılları acı ve ızdırap dolu yıllardı. Koşullar inanılmaz zorluydu. Anadolu'nun her yanı barut, gülle ve kurşun kokuyordu. Yok sayılan ulusumuz adeta nefes, nefes almaz hale gelmiş, getirilmişti. Vatan topraklarımız birer birer işgal ediliyordu. Çanakkale'de destan yazıp yüz binlerce evladının kanıyla düşmana geçit vermeyen Anadolu, Mondros dayatması ile esir alınıyordu. Yangın yerine dönen Anadolu'nun kaderini değiştirecek olan Mustafa Kemal Atatürk, on dokuz Mayıs sabahı Samsun'a çıkarak özgürlük meşalesini yakmıştı. Bir anda ulusumuzun üzerinde kara bulutlar dağılmış, özgürlük için, bağımsızlık için yürekler daha bir çarpar olmuştu. İşte tam doksan dört yıl önce yüreği vatan sevgisiyle dolu Türk askeri ve halkın direnci ile işgalci kuvvetler topraklarımızdan çekilmek zorunda kalmıştır.
Tarihten silinmek istenen bir milletin kanıyla yazdığı destandır kurtuluş. Tüm yokluklara ve imkansızlıklara rağmen yüreğindeki vatan ve bayrak sevgisiyle geleceğini bir ulusun eseridir kurtuluş. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde dünya savaş tarihine unutulmaz bir not düşen kahramanlığın öyküsüdür kurtuluş. Esareti özgürlüğe, acıları sevince dönüştüren Anadolu insanının adıdır kurtuluş. on dokuz Mayıs'tır kurtuluş. Erzurum'dur, Sivas'tır, İnönü'dür, Dumlupınar'dır, Sakarya'dır, Kocatepe'dir. dört Eylül'dür kurtuluş. Cumhuriyet ve Mustafa Kemal'dir. Aziz şehitlerimiz, sizler bu vatan için feda ettiğiniz canınızla bizlere ve bu vatan topraklarına can veriyorsunuz. İlçemizin Kuvayi Milliyecileri Ethem Hoca, Mazlum Bey, tüm şehitlerimiz gibi sizleri asla unutmayacağız. Şehitlik mertebenizde huzur içerisinde uyuyun. Değerli hemşehrilerim, hak, adalet ve özgürlükten yoksun toplumların ayakta kalmaları ve yaşamaları mümkün değildir. Bu nedenle bizlere ve gelecek nesillere düşen en önemli görev, destan yazılan bir mücadelenin sonunda bize emanet edilen Türkiye Cumhuriyeti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü savunmak, Atatürk ilke ve devrimlerini koruyup kollayarak iç ve dış tehditlere karşı uyanık olmaktır. Tam bağımsız, ilerici, layık cumhuriyetimizi daima yaşatmak en önemli ödevimizdir. Emperyalist güçler bizleri yok etme, topraklarımızı paylaşma emellerinden vazgeçmiş değillerdir. Son zamanlarda ülkemizdeki karışıklıklar karşısında dün olduğu gibi yine yeniden kadını ve erkeği çocuğuyla büyük ve güçlü bir devlet olduğumuzu kanıtlamışızdır. Gün birlik olma, güçlü olma, hoşgörülü olma günüdür. Zira memleket hepimizindir. Şair Nazım Hikmet dediği gibi, Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim. Bu duygu ve düşüncelerle Sarıgöl'ümüzün düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dördüncü yıl dönümünde Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere onun silah arkadaşları, vatanı için seve seve canını veren aziz şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimizi şükranlarımı sunuyorum. Saygılarımla.